Bir toprağın hekimlerinden daha merhaba sevgili izleyiciler. Antalya Fuar'da ziyaretlerimize devam ediyoruz. Şimdi yanımda önemli bir konuğum var. Akşehir Ilgın Pancar Ekicileri Kooperatifi Ziraat Müdür Yardımcısı Hasan Küçükdemir. Yüksek Ziraat Mühendisi değil mi? Karıştırmayalım yani, Ziraat Mühendisliği var, bir de Ziraat Yüksek Mühendisliği var. Hasan Bey, ben sizden şimdi İlpan Tarım AŞ'deyiz. İlpan Tarım AŞ'nin standındayız. Burada neler yapılıyor, neler yapıyorsunuz? Üreticilerle aranızdaki ilişki, irtibat nedir? Nelerde onlarla birliktesiniz? Kısaca bir anlatırsanız sevinirim.
Öncelikle standımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bizler de sizin sıkı takipçileriniziz ve gururla seyrediyoruz. Tarım camiasına verdiğiniz faydalardan dolayı da ekstra teşekkür ediyoruz. İlpan Tarım olarak bizler hayvancılık, sera ve bunun yanında yeni bir oluşumumuz olan İlpan Gübre, İlpan AŞ olarak yurt içi ve yurt dışı gübre üretimleri gerçekleştiriyoruz. Ve ürettiğimiz bu ürünleri Türkiye'nin yanı sıra birçok dünya ülkesine de pazarlıyoruz. Buradaki bizim amacımız biliyorsunuz pancar ekicileri kooperatifleri Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşları diyebileceğimiz bir yapıya sahip.
Evet.
Bu yapının ihtiyacı olduğunu öngörerek alınan kararlar neticesinde bizler de üreticileri desteklemek amacıyla kendi fabrikamızı kurduk. Bu fabrika üreticilerimizin A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek seviyede ve Avrupa standartlarında diyebileceğimiz bir fabrika.
Kapasite olarak diyorsunuz bölgemizin tamamına cevap verebiliyoruz. Bu çok önemli.
Yani hem ülkemize cevap verebiliyoruz hem de dünya piyasasında var olabiliyoruz. Bugün üreticilerimizin ihtiyacı olan tüm ürünlere A'dan Z'ye bunu meyve de diyebiliriz, endüstri bitkileri de diyebiliriz, hububat grubu da diyebiliriz. Bunlara A'dan Z'ye üreticilerimize biz cevap verebiliyoruz. Bu da yerli ve milli değerlere çok önem verdiğimizden ve kalite standartlarımızı bozmadığımızdan dolayı bize geri dönüşümleri çok güzel. Şu anda gayet iyi bir ivme yakaladık. Bu ivmeyi de bozmaya hiç niyetimiz yok. Allah'ın izniyle çok yakın bir zaman sonrasında Türkiye'nin yanı sıra birçok dünya ülkesi de yerli ve milli ürettiğimiz ürünleri elde edecekler. Tüm üreticiler kullanacaklar.
Sayın Müdürüm, şimdi hani gübre deyince işin içine böyle farklı rasyonlar giriyor, sorunlar giriyor. Yani aynı kaliteyi her zaman tutturabiliyor musunuz? Bunun kontrolünü yapabiliyor musunuz?
Şimdi çok güzel bir yere değindiniz. Burada kimya işin içine giriyor ve biz Yani kendisi çok bu konularda hassas, çok fazla girmiyor ama Türkiye'nin en iyi kimyacılarından bir tanesiyle çalışıyoruz. Avrupa standartlarının çok üzerinde bir kimyacıyla çalışıyoruz. Bu da bizi her zaman onur duyacağımız bir durum, gurur duyacağımız bir durum.
Hep bahsettiğimiz sevgili izleyiciler, liyakat meselesi var ya, işi bilen insanla. Büyüklerimiz söylerler, ekmeği fırıncıya ver, 1 lira da üstüne ver derler. Daha kaliteli ürünü alırsın. Siz de gördüğüm kadarıyla bu noktayı güzel yakalamışsınız. Ha, şimdi gübre niye önemli? Üreticimiz bir yıl boyunca bekliyor, sonucu almak istiyor. Orada sizin yaptığınız o beslemeler, yanlış anlamayın, bizim insanımız için de çok önemli. Siz ne yaparsanız, siz neyle beslerseniz biz de onunla beslenmiş oluyoruz. Hayvanımız da onunla beslenmiş oluyor. Çünkü şeker pancarının küspe dediğimiz hayvan besisinde önemli bir noktası var.
Bizim buradaki ekstra avantajımız İhsan Bey, İhsan Baş bizim kimyagerimiz, kimyacımız, üstadımız.
Evet.
Yaptığı formülasyonlar şu anda çok gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum ki üreticiler de kalbi mutmain olsun. Kesinlikle Avrupa standartlarında kimya formülleriyle çalışıyoruz.
Peki Hasan Bey, toprak analizi istiyor musunuz?
Bizler tabii ki kesinlikle biz bunu yıllardır zaten dile getiriyoruz.
Üreticiden.
Topraklarımızı tanımamız gerekiyor. Şimdi ülkemizin birçok noktasında pH'lar çok yüksek.
Evet.
Ama bizler artık bunu pH'ı yüksekliğini anlatırken üreticilere diyoruz ki bakın bu tansiyon hastası. Hani artık daha anlaşılabilir olması için diyoruz ki bak tansiyon hastasına tuz vermemeliyiz. Ne vermeliyiz? Bizim ihtiyacımızı bilerek hareket etmeliyiz. Önce toprağımızdakini çözdürmeliyiz. Sonrasında tarımı elverişli hale getirmeliyiz. Siz de takdir ediyorsunuz ki artık birim alandan maksimum verim ve kaliteyi yakalamak zorundayız.
Evet.
Çünkü girdi maliyetleri çok yüksek. Bir nebze de olsa bizler doğru ürün, doğru fiyat politikasıyla girdi maliyetlerimizi de düşürme noktasında aslında üreticimize çok fazla destek olmaya çalışıyoruz.
Şimdi girdi maliyetlerin ötesinde de Hasan Bey, ben bir şey daha altını çizmek istiyorum şu noktada. Hani bir gübrenin hakikaten bir çuval gübre almış başını gitmiş. Çünkü ithalata bağlı ürünler bunlar. Aynı zamanda da hani gereksiz yere fazla yüklendiğin zaman, şimdi bizim Anadolu coğrafyamızın şöyle sağından çekiştir. Şimdi önümüzdeki masanın bezini sağından çekiştirirsiniz, solundan çekiştirirsiniz, gömleği çekiştirirsiniz ama toprağı çekiştiremiyorsunuz. Toprağı her gün kaybediyorsunuz. Ya siz var olan toprağı çok iyi değerlendirmekte zorundasınız. Yanlış mı düşünüyorum? Nüfus bu kadar artarken.
Kesinlikle bu konuda çok haklısınız. Biz de ona göre formülasyonlarla çalışıyoruz. Buradaki en büyük düşüncelerimizden bir tanesi de zaten bu yola çıkarken şuydu. Bizim var olanı önce bir kazanmamız gerekiyor.
Evet.
Sonrasında takviyeyi zaten yapabiliyoruz ama topraklarımız aslında bakirliğini çok fazla yitirdi.
Biz de bu açıdan ne yapabiliriz? Özel formülasyonlarımızla topraktakini bitki bünyesine nasıl kazandırabiliriz? Bitki bünyesinde bunu daha fazla nasıl tutabiliriz? Bitki bundan ekstra nasıl faydalanabilir? Görüyoruz ki yaptığımız birçok Ar-Ge çalışmalarımızın sonucunda üreticilerimiz hem ceplerine fayda sağlıyor hem de kalite ve verimden ekstra mutlu oluyorlar.
Evet.
Bizim gibi kooperatif firmaları da asıl amaçları piyasayı regüle etmek olan kooperatif firmaları da kalite ve fiyatı aynı anda sunduğu zaman hem üretici memnun oluyor hem de bu işin sürdürülebilirliği sağlıyor diye düşünüyorum.
Evet. Peki Hasan Bey, İlpan Tarım AŞ olarak gübre dışında herhangi bir çalışmanız var mı?
Gübre dışında tohum ıslahı üzerine de çalışıyoruz. Ekstra bizim hayvancılık kısmında da varız. Genelde sera tarafında da varız. Bu da şöyle oluyor. Üreticiye yetebildiğimizin üzerine çıkmaya çalışıyoruz. Çünkü üreticinin birçok noktada eksikleri var ve biz bu eksikleri çok iyi biliyoruz. Ülkemizdeki yaşanan problemleri çok iyi biliyoruz. Bu problemleri çözebilme noktasında da gayri ihtiyari elimizden geldiğinin fazlasını tüm ekibimizle yapmaya çalışıyoruz. Ama üreticilerimizin kalbi mutmain olsun. Ülkemizde kafası çalışan, bu işleri bilen ve Avrupa standartlarında iş yapmayı kendine şiar edinmiş, kimseyi ülke dışına mecbur etmeyecek insanların varoluşundan herkesin haberi olsun, kalbi mutmain olsun. Kesinlikle kendilerini sıkıntıya sokmasınlar. Bizler her zaman varız, sahadayız. Gücümüzün yettiğinin fazlasınca üreticilerimizin her zaman hem kooperatif olarak hem bir birey olarak bu ülkenin vatandaşı olarak var olmaya devam edeceğiz.
Şimdi tabii sevgili izleyiciler, bu konuştuğumuz insanlar, şimdi burada Antalya'dayız ama her gün üreticinin tarlada, sokağında, bağında, bahçesinde dolaşan insanlar. Yani onlarla, sizlerle yüz yüze gelen insanlarımız, sizlerin içinden insanlar. Dolayısıyla sorunlarınızı görüp ona göre de çözüm yolları ürettiğini görüyoruz biz bir gazeteci olarak takip ettiğimiz zaman. Bundan da tabii ki memnun oluyoruz çünkü bu ülke hepimizin. Hasan Bey, ben son sözlerinizi almak isterim Sayın Müdürüm.
Sayın Hocam, bizler sizleri çok iyi biliyoruz. Memlekete verdiğiniz hizmetleri çok iyi biliyoruz.
Estağfurullah. O vazifemiz.
Bizler de estağfurullah, Allah razı olsun.
Biz o haberciliğimizi yapacağız. Normal.
Bizlerin sesini duyurmanız, üreticilerimizin sesini duyurmanız çok kıymetli. Çünkü biz üreten bir toplumuz.
Evet.
Yıllardır hep bu şekilde süre geldik ve üretmeye devam etmek istiyoruz. Biz hiçbir zaman umudumuzu yitirmedik. Üreticilerimiz de yitirmesin. Bu ülke çok güzel bir ülke, çok büyük bir ülke. Tarım olarak Bugün de yarın da sonrasında da bizim evlatlarımız da bu ülkede üretim yapmaya devam edecek. Herkesin kalbi mutmain olsun. Evet. Bizler üzerimize düşen görevi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. İnşallah çok daha iyi olacağına inanıyoruz. O temenniyle ilerliyoruz inşallah.
Peki Hasan Bey, çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, Akşehir Ilgın Pancar Ekicileri Kooperatifi Ziraat Müdür Yardımcısı Hasan Küçükdemir'le beraberdik. Aslında bu insanlar, şimdi hani bir eski bir bakanımızın bir sözü vardı ya, 40 yıl önce de tarımda sorun vardı. Doğru, 40 yıl önce de tarımda sorun vardı ama bugün gelinen nokta üreticimizin hakikaten sıkıntılı bir süreci yaşadığı, su noktasında, gübre noktasında, ilaç noktasında, krediye ulaşma noktasında böyle bir süreci yaşıyoruz. O yüzden bu tip kooperatiflerin varlığı, gücü bence çok önemli. Bir araya gelinmesi lazım. Üreticilerin sadece pancarda değil, işte soğan üreticilerinin de, kabak üreticilerinin de, domates üreticilerinin de bir araya gelmeleri lazım diye düşünüyorum. Bir başka röportajımızda buluşmak üzere efendim, saygılarımla.